Evet değerli Sarı Mikrofon ve Tez bir takipçileri. Makinemiz size ekranda gördüğünüz şekilde gelecektir. Biraz makinenin özelliklerinden bahsedeyim. Paslanmaz iki milim kalınlığında metal U profil boru üzerinden iki milim kalınlığında on altı milim baklava dilimli paslanmaz elek kullanılmıştır. Bu malzeme ömürlük bir malzemedir. Bunun aşındırılması, kırılması zorda ve düşme esnası olmadıktan sonra imkan ve mümkünatı yoktur. Diğer tarafta dört milim kalınlığında özel plastik enjeksiyonla alt tasımız üretilmiştir. Tasımızın ön tarafında kaçan malzemelerin yakalanması için Vortex paspas bulunmakta. Bu demonte bir şekilde yıkanıp temizlenebiliyor. Yine aynı şekilde kullanılan tasımız çok rahat bir şekilde çıkartılıp tekrar aynı yerine takılıyor. Fırın boyalı özellikle metal karkas üzerine inşa edilmiştir. Ürün Doğu Grup tarafından satış ve pazarlama lisansları alınmış. Aynı zamanda endüstriyel tasarım tescili yapılmıştır. Tescilli bir üründür. Taklitlerimiz <laughs> düşünsünler. Ürünün ilave olarak sekiz metre derinliğe kadar emiş yapabilme kapasitesi olan motorumuza beş metrelik bir emiş hortumu ilave ediyoruz üzerine. Üstüne ilave <clears throat> motorun herhangi bir arıza olması veya bir civatanın gevşemesi durumunda içerisinde on on üç anahtarı ve buji anahtarı ile beraber gömme anahtarları, sırt taşıma askı aparatı, kullanım kılavuzu, motorun garanti belgesi, aynı zamanda faturası ve altı yüz mililitrelik yedek benzin deposu ile beraber size gönderiyoruz.
Boru bağlantı ekipmanı cırtlı bir ekipmandır. Üzerinde sabittir. Düşmez, kopmaz, herhangi bir şey olmaz. Çok rahat bir şekilde taşınır. Bunu bağlarken aynı zamanda buradaki demire de bağlayıp sırtınızda taşıyabilirsiniz. Biraz makinenin gereksinimlerinden ve çalışma mantığından anlatmak istiyorum. Çünkü bu soru, bununla ilgili çok soru soruyorlar bize. Şimdi bu işe gönül vermiş arkadaşlarımız öncelikle bir pan alıp derelerde panla cevher arayışına girerler. Ee, bir müddet sonra cevhere ulaştıktan sonra artık panda çıkan üç beş tane on tane parça az gelir. Bu işin bir tık üstü olarak savağa dönerler. bir metrelik bir savak kestirirler alüminyumdan veya paslanmazdan. Onun üzerinde setlerle beraber isteyen vortex kullanır, isteyen e, diğer paspaslar var, üretici arkadaşlar var, onlardan kullanır. Bu şekilde gider. Ama bir müddet sonra bölgesinde eğer malzeme çıkıyorsa ya da çıkan malzeme kendisine yetmiyorsa bunu bir tık daha üste çıkartır. Savağın yanı sıra elek de alır, eleme aparatı alır. Kimisi ayaklı var, kimisi sallamalı var. Bunları alır, kovasını alır. Ee, yine malzeme suyun içerisinde değildir. Posadan çalışma yaptığı için çapası vardır, küreği vardır. Ya malzemeler gitgide artmaya başlar. Araç, normal taksiler küçük gelir. Bu defa station bir araç veya pick-up connect tarzı bir araç ihtiyacı doğar. Malzemeler arttıkça yük ağırlaşır. Tek kişiyle olacak iş değildir. Ekip arkadaşı aranır, bulunur. İki kişi olunur, üç kişi olunur. Güzel bir yeri varsa bunlar da yetmez. Kişi bunun bir üstüne çıkar, bir tık üstüne. Bu saymış olduğum malzemelerin kişiye maliyeti yaklaşık olarak bin beş yüz iki bin lira civarında bir paraya denk gelir. Zaman zaman giti geli. Bunun bir üstünde Türkiye'de şu anda tezi saymazsak, tezi saymazsak bir üstünde nozul sistemleri vardır, vakumlu. Nozul sistemleri de Türkiye'de üç dört tane yerde nozul sistemi yapılıyor. Düzgün yapıyor bu arkadaşlar. Onun dışındakiler daha henüz geliştirme aşamasında. Önce bir nozul sistemi için bir nozul motoru alırsınız. Nozul motorları normal e, bunlar gibi yirmilik otuzluk motorlar değildir. Onlar yüksek basınçlı e, ve yüksek e, beygirli motorlardır. Çünkü hem suyu emiş yapacak hem de aynı zamanda belli bir metraja kadar basmaları lazım. Bu motorların en düşüğünü alacak olsanız yine e, bin sekiz yüz iki bin lira gibi sadece motor parası verirsiniz. Aynı zamanda nozul sistemlerinde kullanılacak motorların ağırlıkları da kendi başına on beş yirmi kilo civarındadır.
Yani başlı başına bir ağırlıktır. Nozul sisteminden sonra bir de savak lazım. Nozula kısa savak uygun düşmez. En az bir buçuk iki metrelik savak olması lazım. Bir savak daha ilave etmek gerekiyor. Savağın şekli değişir nozulda. Nozulda suyun içine girmen lazım, çizme lazım, bele kadar çizme lazım. Ee, yerin güzel olması lazım. Yani tam dere yatağı suyun içerisinde çalışmak isteyenler eğer öyle bir çalışmaya girecekseler nozul kullansınlar. Ama bir nozul sistemini tam teşekküllü bir şekilde koyup evet ben nozulla çalışıyorum diyen bir arkadaş sekiz on bin lirayı bu işe yatırmış olması gerekiyor. Nozulu taşımak da başlı başına bir iştir. Tek başına yapamazsın. En az iki ve üç kişiye ihtiyaç duyulur. Ondan sonra biz e, düşündük, nozul sistemi gibi iki üç kişinin ihtiyaç duyulmadan bu işi tek başına rahat bir şekilde ve herhangi bir araca bağlı kalmadan nasıl yapılabilir diye araştırdık. Araştırma neticesinde bu görselde görmüş olduğunuz cihazın tasarımına nail olduk. Ee, bunu geliştirdik. Ee, bu cihazımız nozulla savak arasında kalan ve işi tek başına yapmak veya işte yanında bir arkadaşıyla beraber belki o da arkadaşlık etsin diye gitmek isteyenlerin, fiyat ve maliyet yönünden nozula yetişemeyenlerin, aracı olmayıp motosikleti, A T V'si veya herhangi bir şekilde yürümeyle bu işi yapabilecekler için tasarlanmış ve geliştirilmiş bir makinedir. Bu sıralamaya koyarsak öncelikle savak, pan, savak, tez, akabinde nozul, ondan sonra da daha büyük sistemler gelir. İşte buradan Aydın Ergen'e selam ediyorum. Onun yapmış olduğu makineler var, büyük makineler e, kullanılan camiada. E, onun makineleri gelir. Tabii bunlar bütçe işidir. Bütçeniz ne kadar, nereye kadar, e, bunlara siz bakacaksınız. Başlamak isteyen arkadaşlar bu sıra ve silsileyi eğer takip ederlerse bu işten karlı ve kazançlı çıkacaklarına inanıyoruz. Ee, arkadaşlar makinemizin şu anda Ocak ayı sonu itibariyle satış fiyatı K D V'li ve kargo firmaya ait olmak üzere altı bin beş yüz T L'dir. Faturalı ve K D V'li bir şekilde gelecektir size. Bu peşin satış fiyatıdır. Ee, camiadaki birçok arkadaşımız peşin alma gücüne sahip değiller. Dolayısıyla bize gelen geri dönüşlerde taksitli olması, senetli olması, e, arkadaşların işini kolaylaştırıp e, ulaşmak isteyenlerin ulaşabilmesini sağlayacağı yönünde bir fikir gelişti. Biz de Şubat ayının on beşi itibariyle cihazımızı Trendyol ve N on bir üzerinden satışa çıkardık.
Orada taksitli satış imkanları da var. Taksit seçeneklerine göre fiyat kısmı oynayacaktır. Ee, üzerine pek bir kar koymadık. Yine aynı şekilde devam ediyor. Fakat Trendyol ve N on birin e, kendi komisyon oranları var üzerine koydukları. Oradaki satış fiyatımız, yani Şubat on beşten itibaren sonra Trendyol ve N on bir üzerinden satış fiyatımız yedi bin beş yüz lira K D V'li bir şekilde sizlerin eline geçecektir. İsteyenler oradan taksit de yaptırabilirler. Ee, güven konusunda da daha e, güven kazanacağını düşünüyoruz. Cihazımız bu şekilde. Bunun dışında soru sormak isteyen arkadaşlarımız varsa sarı mikrofondaki videoların altına yorum yapabilirler, like atabilirler, abone olabilirler. Gelen daha sonraki videoları takip edilmek için e, çalışma yapabilirler. E, iletişim numarası olarak tekrar ediyorum. Doğu Grup tarafından pazarlama ve satışı yapılmaktadır. Üretim hakları tamamen Doğu Grup'a geçmiştir. beş yüz otuz sıfır yirmi dokuz yetmiş bir sıfır sekiz nolu numaradan Cengiz Önder ve Cem Öztürk Beylere ulaşıp konu hakkında bilgi alınabilir. Ee, yalnız şunu rica ediyoruz. Lütfen videoları sonuna kadar izleyin. Konu hakkında fikir edinin. Bir şey daha belirtmek istiyorum. Videolarda yorum yapan arkadaşlarımız var. Videoları neden montaj ve kesim yaptığımızla ilgili soruyorlar. Bizim yaptığımız çalışmalar en, en az kırk beş ve bir saatlik çalışmalar. Bunu kesim yapmadan videoyu o şekliyle YouTube'a yüklemek ayrı bir eziyet. Biz de bu kanalı, Sarı Mikrofon kanalını sadece bu cihazın tanıtımı için açtık. Orada herhangi bir YouTuber olma veya YouTube üzerinden para kazanma gibi bir amaç gütmedik. Ee, sizlerin de vaktini telefon ekranlarında boş yere almak istemediğimiz için videoları kısalttık. on dakika ve üzerinde video olduğu zaman aynı zamanda hem de reklam koyuyor YouTube. Bunun önüne geçebilmek için biz beş dakika sınırlaması içerisinde tutmaya çalıştık. Ama şunu söyleyelim, makinenin çalışması ile ilgili bir problemimiz yok. Ee, eğer yeriniz güzelse, malzemeniz varsa tez size iş yapar. Yeriniz yoksa, malzeme çıkmıyorsa tezi değil neyi götürürseniz götürün. O bölgeden herhangi bir cevher elde edemezsiniz. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Herkese kolay gelsin. Bol sarılar diliyoruz.